Herkese merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün e, haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartlarımızı oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili kovalara en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir? Kova burcu. Bu haftanın öngörüleri. Sevgili kovaları neler bekliyor? Devam edelim. Kova burcu ve olası gelecek. Evet. Başlayalım bakalım neler var. Oo arkadaşlar, kıpır kıpır bir haftaya giriyorsunuz. Evet. Çok enerjik, çok güzel bir hafta sanki sizi bekliyor arkadaşlar. Evet. Asa Prensi ile sanki böyle hayallerinizin peşinden koşacağınız bir zaman dilimi gibi. Sanki böyle bir şeylere artık bir şeylerin startını vermişsiniz ve o yöne doğru sanki adım atma zamanı.
Evet, bu kart bir liderlik kartıdır arkadaşlar aynı zamanda ve yaratıcılık kartıdır. Sanki böyle iş hayatınızda, bazılarınız için iş hayatınızda, kariyerinizde yeni adımlar, yeni başlangıçlar olabilir. Ee, ve e, bu kart bir potansiyeli temsil eder. O potansiyelinizi sanki kullanarak e, yapmak istediğiniz ne varsa e, düşüncelerinizin e, doğrultusunda sanki e, yeni adımlar atacaksınız arkadaşlar. Ve enerjiler de çok e, güzel. Yani e, fokuslandığınız şeylerle alakalı artık bu hafta bunlara e, başlama zamanı, bunların startını verme zamanı. Bakın burada e, fıkır fıkır bir figür var. Sanki böyle siz de e, bir şeyleri yapmak istiyorsunuz. Bir şeyler sanki ortaya koymak istiyorsunuz bu hafta. Aynı zamanda da bu kart bir şans kartıdır, bir fırsat kartıdır. Ee, çok şanslı olacağınız, hani neye fokuslandıysanız çok şanslı olacağınız, fırsatların ayağınıza geleceği bir noktadasınız. Teklifler olabilir hayatınızda, iş hayatınızda, kariyer hayatınızda çok güzel günler sizi bekliyor. Bir de miras haberi olabilir. Anneden ya da babadan gelen miraslar. Ve kişilik kartları olduğu için e, ilişkilerle de alakalı ilintilidir. Yani ummadığınız bir anda yeni bir aşka yelken açabilirsiniz arkadaşlar. Burcu da Koç, Aslan ya da Yay olabilir. Evet, yani çok güzel bir hafta sizi bekliyor burada. Evet, yeter ki siz o adımları atın gerçekten. Aa, zafer kartı çıktı arkadaşlar. Bakın burada bir çelenk var. Zaferlerden zaferlere koşacağınız bir hafta. Bu kart dediğim gibi çok güzel bir enerjisi vardır. Bir ünü temsil eder. Hani ünlenecek kadar böyle bu hafta çok güzel mesajlar verdi. Bir zafer kartıdır. Yaptığınız işlerle sanki ünleniyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir başarı. Rekabet ortamlarından çıkış. Çok güzel enerjilerle geldi. Başarı, takdir ve öz saygı arkadaşlar. Yani kendinize inanın bu anlamda. Bu hafta neyi istiyorsanız o kafanıza koyduğunuz şey gerçekten size geri dönüşleri çok çok güzel olacak. Yani fark edileceksiniz.
Başarıdan başarıya koşacağınız bir hafta sizi bekliyor arkadaşlar. Evet. Hani yenilmez olacaksınız sanki. Evet, ben bu işi başardım dediğiniz bir noktadasınız arkadaşlar. Evet, buradaki e, o startı vermeniz ve ondan sonra da başarıdan başarıya koşacağınız ilişkilerinizde de olabilir bu. Bir ilişki de olabilir. E, ya da iş hayatında da olabilir, bir projede olabilir. Çok güzel mesajlar verdi. Yani tam zamanı diyor. O burada da kupa yedilisiyle birlikte biraz e, kararsızlıklar var. Hani bu yolda yürürken biraz kararsızlıklar olabilir, biraz bocalamalar olabilir. Lütfen e, bunlara biraz dikkat edin. E, bu kart çünkü biraz atıl bir karttır. Hani onu mu yapsam, bunu mu yapsam? Bakın burada biraz seçenekler var gördüğünüz gibi. Burada da e, atılan adımlar var. O yüzden biraz böyle <clears throat> e, yanılsamalarda olabilirsiniz. Biraz hani kararsızlık olabilir. Ama ondan sonra tabii ki e, yeniden e, istediğiniz şeyleri yapma zamanı. Çünkü artık e, burada hayat size e, her şey istediğin gibi olacak diyor. Yani e, başarıdan başarıya koşacağınız, biraz burada bocalayacağınız, tabii bazen olabiliyor. Hani belki bir şeylerle alakalı onu mu yapsam, bunu mu yapsam dediğiniz durumlar olabilir. Ve ondan sonra tabii ki yeniden start alma zamanı, başlama zamanı yani. Bunları eyleme dökme zamanı. Devam edelim bakalım. Evet, kartımız diyor ki burada da bir kitap gibi bakın, bir e, bulutlar, bir kapı gibi ama bir de <clears throat> kitap gibi. Diyor ki yeni şeyler öğrenmek, hayatı tanımak, karşınıza çıkacak yeni olasılıklar var diyor. Evet, gerçekten burada bir eylem var arkadaşlar. Bu haftayı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor sanki. Hem yeni şeyler öğreneceksiniz, hem hayatı tanımak anlamında çok güzel olasılıklar sizden yana. Yani burada her şey var diyor, sen onu seç, ondan sonra yoluna devam et. <coughs> Evet, devam edelim. <clears throat> Evet, biraz öksürük geldi arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz kapattım. Evet, devam ediyoruz. Burada e, yeni şeyler öğrenmek demiştik, hayatı tanımak demiştik. Olasılıklar var, bu olasılıklara bak demiştik. Burada da hedeflerinize ulaşıyorsunuz arkadaşlar, ne kadar güzel. Hem asa altılısıyla sanki her şey e, bu hafta çok güzel olacak. Gerçekten bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Hedefe ulaşmak, Hedefe ulaşmak için çok çaba harcamak. İlahi güçler tarafından desteklenmek. Başarının çok yakında olması. Bakın hep başarı temaları çıktı. İlerleme temaları çıktı. Artık sizin e, burada gerçekten e, o istediğiniz şey neyse, bu her şey olabilir arkadaşlar. E, onu sanki o hedeflerinize ulaşıyorsunuz. Bu hafta sizin için çok güzel enerjiler var. Hani biraz böyle e, kararsızlıkların içine düşebilirsiniz ama bunlardan da kolaylıkla çıkacağınız bir hafta. Evet, diyor ki hangi konuda olursa olsun birini ya da bir şeyleri yargılamaktan kaçın. Anlamaya çalış diyor. Hani böyle bir durum olabilir belki bu hafta. Yani insanlara biraz hani yargılamaktansa, hani yargılamak tabii ki kolay. Ama anlamaya çalışmak çok değerli. Böyle bir durum olabilir hayatınızda. Devam ediyorum. O burada da anda kal diyor arkadaşlar. Anda kalmak çok önemli, çok değerli. Biz genellikle geleceğe bakıyoruz ya da geçmişe bakıyoruz. Anın içinde <clears throat> bir türlü olamıyoruz. O yüzden çok güzel bir, bir değerli bir mesaj. Anda kal, ne geçmişte ne de gelecekte diyor bakın. Evet, anın içinde olmak değerli. Burada da sabır kartı çıktı. Belki sabredeceğiniz durumlar olabilir. Ee, bir şeyler uzayabilir. Biraz sabret diyor. Yavaşla ve sabret, zaman lehine işliyor dedi arkadaşlar. Evet, zaman ne olursa olsun hani biraz aksaklıklar olabilir ama senin lehine işleyen de bir zaman var dedi. Ve odaklanma, zaten burada da odaklanma demiştik, başarı demiştik. Çok güzel çıktı gerçekten. Sevgili arkadaşlarım, burada da diyor ki isteklerini gözden geçir. Hani gözden geçir bak, hani belki bocalamalar olabilir ama e, önemli değil. Çünkü burada gerçekten siz isterseniz e, bu hafta e, çok güzel durumlarla karşılaşacaksınız sanki arkadaşlar. Yani hiç negatif bir e, enerji çıkmadı. E, odaklanmak, bir şeyler yapmak, e, iş anlamında, kariyer anlamında çok güzel mesajlar veren e, bir e, haftadasınız sanki. Tanrıça kartlarımızdan da <clears throat> bir mesaj alacağım. Boğazım biraz sıkıntılı arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Açılım yaptığım için çok. Evet, devam edelim. Geçmiş yaşamlar dedi. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla alakalı. Sanki bir durum var ki hayatınızda geçmiş yaşamlarla hani bir ilinti var sanki arkadaşlar.
Şöyle alalım. Soru cevap yapıyoruz. Devam ediyoruz. Üç tane sorunuzu düşünün arkadaşlar. Ben de buradan cevaplayacağım. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Biraz ben size zaten zaman da vereceğim. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Bekliyorum dediğim gibi sonra açacağız. <coughs> Evet arkadaşlar, isterseniz başlayalım. Haydi bakalım ne geliyor. Evet, diyor ki biraz bekleyeceksin ama beklemeye değer diyor. O sorunuz neyse. Devam edelim. İkinci kartınızda biraz belirsizlikler var. Sanki önünüzü göremediğiniz durumlar olabilir. Hemen harekete geçmek e, doğru değil. Biraz durun, düşünün. Evet, burada da bir belirsizlik var arkadaşlar. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ee, biraz durmak, düşünmek gerekiyor sanki. Hani önünüzü göremediğiniz durumlar olabilir. Şimdi erillerden ve dişillerden mesajlarımızı alalım bakalım. Ne diyor eril ve dişil? <coughs> Evet. Eril diyor ki, aramıza üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim dedi. Var mı böyle arkadaşlar üçüncü kişiler hayatınızda? Eril'in tarafında böyle bir durum var sanki ama sanki o da üzgün gibi. Dişiller ne diyor? Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım diyor. Yani ikisi de böyle bir pişmanlık durumunda. Hem eril hem dişil. Evet, şimdi kitabımızdan da üç tane mesaj vereceğim size. Bakalım neler geliyor. Şükretmesini bil dedi arkadaşlar. Şükür enerjisi en güzel enerjilerden biridir. Çünkü siz şükrettikçe daha şükredeceğiniz durumlar, güzellikler hayatınıza zuhur eder. O yüzden lütfen e, hani e, ara sıra böyle bir şükredin ki o güzel enerjiler size gelsin. Devam edelim. Aa, burada hayır diyor arkadaşlar net bir şekilde. Hani e, bir şeyleri yapmamanız mı gerekiyor? Böyle bir durum mu var? Hayır diyor. Ya da iki şık arasında kaldıysanız hayır diyor.
Bu konuyu kimseye açma dedi. Öyle bir konunuz var ki sanki bilinmemesi gerekiyor. Sevgili arkadaşlarım, bu konuyu kimseye sakın açma. Hani kendinde kalsın diyor. Hani bir ifşa, bir durum, böyle bir şey olabilir belki. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum.